V I P Petsler
Ceza günü.
İyi
Seyirler.
Arkadaşım Ayça ile çekiyoruz. Ce- Kurallar. Öğretmene arkadaşlarınızı şikayet V I P Pets okulunda yap- yapılmaması gereken kurallar. bir. Öğretmene arkadaşını şikayet edemezsin.
Yasak.
iki. Altınıza işeyemezsiniz.
Yasak.
Üç. <laughs> Küfür çekemezsiniz.
Yasak.
Dört. Birbirlerinize iyi birbirlerinize birbirlerinize kötü söz söylememelisiniz.
Yasak.
İşte kurallarımız. Ve onlardan ve onlardan birini birini iki tane V I P Pets işledi.
Evet.
Biri öğretmen, ikisi de öğrencidir. Bir cezayı V I P Petsler işledi. Bakalım hangi cezaymış. Bunu izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video. Ah, bu yatak neden ıslak? Neyse bir soğuktur bence ya. Neyse bir, ya benim saçımı bir kurutma makinesiyle kurutuvereyim ben.
Aa, bu yatak niye ıslak ya? Ay saçıma su değecek. Neyse saçımı bir kurutturacağım. Hmm, ay bir de saçımı taramayı unutmayayım. Hmm. Hmm, ay bir gözlüğümü takayım. Bekleyin. Ay. Ah, gözlüğümü taktım. Aa bu yatak niye ıslak? Hmm. Bu niye çiş kokuyor? Öğrencilerim buraya çiş yapmış.
<laughs>
Onlara ceza olarak sekiz tane iğne yaptıracağız. Hmm. Onları bir bulursam mahvederim. Taylor, Lady, Taylor, Alexia neredesiniz? Çabuk gelin.
Efendim öğretmenim.
Aa, öğretmenim efendim. Ay.
Öğretmenim efendim.
Alexia nerede? Alexia nerede? Ay öğretmenim.
Bilmiyorum hocam.
Saçım çok mahvolmuştu da biraz düzelteyim demiştim. Ah. <laughs> Ne oldu öğretmenim?
Ne oldu öğretmenim? Evet.
Yatağı koklayın da öğrenin.
Öğretmenim ne yaptınız siz buraya?
Ben mi? Asıl siz ne yaptınız?
Hmm. Ben bu okuldan ayrılsam mı artık ya? Bir sürü ceza var bize. Ben kaçıyorum.
Kaçamazsın.
<laughs>
Okuldan ayrılsan
Peki tamam.
bile bu cezadan sonra ayrılabilirsin. Tamam.
Hmm.
Hmm. Şimdi size sekiz tane iğne yaptıracağım. Gelin çabuk.
Aa!
Al.
Öğretmenim siz iğnede de mi altıma işini istiyorsunuz? Ben tuvalete gitmeliyim.
E, git sonra da iğne yapalım. Olur mu?
Tamam. Ama iki saat falan dururum ha.
Niye? Tuvalette mi saklanacak? Sonra ben de ne oldu diye bakmaya gelecek öğretmen, tamam mı? Çünkü baksın yani. İki saat falan dururum diyor. Diyecekler. İki saat sonra.
İki saat sonra.
Aa doldu. Gelmedi. Ona bir bakmaya gidiyorum. Ne saklanıyorsun sen burada?
Ö- Öğretmenim ben çıkıyordum.
Hadi çabuk.
Tamam.
Hmm. Aşılamaya hemşireye gideceğiz. Öğretmenim ben geldim. <laughs> Nerede? Şimdi yine geliyor. Bakın. İğnelerimiz ve ilaçlarımız burada. Uhu, iğnemize ilaç çekiyoruz. E, e, e.
Ben e, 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 no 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 no.
Sen hayır. Na, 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 na.
Ayça senin elinde olduğu için.
Hmm, neresini yapacağız?
Sen daha ileri, tamam. Anne. Tamam Alexia. İyilik sende. Göstereyim ben. Dının. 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 İğne yapıyorum.
Sekiz tane.
Yüz. Bir. Aa! Oyunda şimdi T yok.
Sekiz tane iğne yaptıktan sonra. Ya of ya.
Şimdi sen de bir alıyorsun.
Dı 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 dı.
Yap.
Aa, ve go go. Sekiz tane iğne yaptıktan sonra. Öğretmenim beni öldürmek mi istiyorsunuz? Bana hemen bir tane palmiye verin.
<laughs> Niye?
Öldü, ölmek istemiyorum. <laughs>
Bak şimdi. Dın dın dın. Şimdi sıra Alexia'da. Sana yapmayacağız.
Sekiz tane iğne yaptık.
Ne?
Evet.
Dın dın dın.
Alexia'ya bir fazla yapıldı.
Niye? Şimdi sıra ben.
Ya hayır, no no no. Ben dokuz tane yaptırmak istemiyorum.
Ay.
Tamam, yaptırdım.
On tane yaptıracaktın.
Pışıt yaptırdım, bitti artık.
Aa. Aa. Öğretmenim sekiz dediniz, on oluyor. Hayır. Ging ging ging. Aa!
Aa! Ödülümüz var mı öğretmenim?
Yok. Öğretmenim gökyüzü neden mavi?
Yok, sormayacağım. Altına iş ya. Ee, öğretmenim yanlış sordu, yanlış. Bak bana bir daha soru sorarsanız sizi ceza veririm.
Niye? Zaten verdiniz.
Bir daha veririm. Kurallara bir tane daha eklendi. Tamam.
Tamam. Ödül var mı? Ödül, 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 ödül.
Var var tabii. Var var.
Nerede?
İşte bu var. <laughs> Bakın çubuk şeker.
Yaşasın. Hu hu hu.
Çubuk şeker. İyi.
Dışarıdan bebekler sakın sakın bir şey demeyin. Öğretmenimiz bizim deli. Öğretmenim ben bir şey demedim. Sen yoksa az önce bana deli mi dedin? Yok öğretmenim ben dedim ki bizim öğretmenimiz çok güzel. Sesten razı olmasın dedim. Sesten bir şey olmasın ona dedim. O beni, bizim kuzucuk öğretmenimiz dedim. Ben kuzu muyum ki? Meğliyor muyum ben? Hayır öğretmenim. O zaman niye kuzu oluyorum? Ben köpeğim. Hav hav. <coughs> Bizim öğretmenimiz deliymiş. Biliyor musunuz? Aşağıdaki çocuklar. <coughs> Yok bir şey demedim öğretmenim ben.
Evet, bizim öğretmenimiz.
<coughs>
Evet, şey. Öğretmenim, bizim öğretmenimiz çok güzel. Ee, bence siz delirmişsiniz dedim.
Çubuklu şeker.
Dışarıdaki çocuklar bizim hediyelerimizle ilgili konuşmayın lütfen.
Biz kendimiz şekerlerden yiyeceğiz. Siz bakın.
Ben de ya.
Çocuklar çok ayıp.
Öğretmenim önce ben seçebilir miyim?
Durun, bir soru bileceksiniz. Eğer bu soruyu doğru cevaplarsanız her renkten birer tane alacaksınız.
Ne?
Soru elli artı elli.
altmış eder. Ay üzgünüm ya, yüz eder değil mi öğretmenim?
Evet, yüz, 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 yüz. Ha, hayır, yetmiş eder.
elli artı elli. Kı
Ay, yüz eder, yüz eder. Doğru. Hadi çek, çekin şekerlerinizi.
<laughs> Ben bir tane aldım.
Hmm.
Şundan da aldım, bundan da aldım, bundan da aldım, bundan da aldım.
Tamam. Tamam.
Ya ben bunları sonra yiyeceğim.
Hmm. Çok güzel.
Enfes şekerler.
Hmm.
Tamam çocuklar. Hadi akşam oldu, uyku vakti. Yatılı, yatılı okulda uyku zamanı. Hadi öğretmenim tamam uyuyalım.
Tamam, ben de şekerlerimi bir tanesini emdim ya.
Ben hiç ağzıma almam.
Ben bir tane almayayım ya hiç.
Nom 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 nom. Öğretmenim bu yatağı maymuş hiç güzel temizlememiş. Bakın hala kokuyor. Aa bu ne ya? Evet.
<laughs>
Neyse yarın sabah konuşuruz.
Lamaymış.
Neyse bu konuyu yarın sabah konuşuruz.
Tamam. Böyle yatmak yasak. Okulda bir kuralımız var. Böyle yatmak yasak değil ama böyle yatmak yasaktır bizim okulda. Yoksa öğretmen bize üç yüz tane ceza verebilir. Belki yirmi tane iğne de yaptırabilir. Belki de üç, yirmi tane serum da taktırabilir. Hadi. Ay. Ya bu yatak yine mi ıslak? Yine mi kokuyor? Ay.
Öğretmenim çiş yapmışsınız. Öğretmenim şeker alamazsınız. Size şeker kalmamış.
Ne? Şeker kalmadı mı? Hayır. Şeker hastasıyım ben. Öğretmenim siz şeker hastası falan değilseniz. Doğru ya. Doing doing doing. Neyse neyse şeker verin bana. O zaman cezanı çekeceksin öğretmenim.
Aa, şeker şeker.
Cezanı çekeceksin. Cezanı çekeceksin. Ne yapacağız? Sana on bir tane iğne yapacağız. Tamam, yapıyoruz. Nin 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 nin. Aynı yerden amde. Pıçı pıçı pıçı. Pıçık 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 pıçık. on bir tane yaptıktan sonra.
Maymuş, maymuş.
Soruyu doğru bil öğretmenim. Peki gökyüzü neden mavi? Bilsin olur mu?
Çünkü gökyüzü mavi renktir.
Ee... Öğretmenim yanlış bildiğini. <laughs> Gökyüzü neden mavidir diyoruz. Başka soru sorsanız evladım. Tamam öğretmenim. Peki.
Peki hmm, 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 düşüneyim. Kim hayatında palmiyeleri en çok sever?
Hmm, buldum.
Kim?
Taylor.
Taylor zaten benim ya.
Ee,
Tamam, şekerleri hak ettiniz. Yaşasın! Çocuklar, şeker verdiğiniz için bana size bir hafta ders yok.
yaşasın.
Yaşasın, ders yok. Oh oh, çıkı çıkı bum bum çum. Puku puçi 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 puçi. Puçi, çiki çiki puçi. Ah.
Bu ses nereden geliyor? Aa, üzgünüm de tuvaletteydim. Büyük tuvaletimi yaptım.
<laughs> Drat drat drat.
Peki sen niye bu peki sen niye bu yatağı iyi temizlemedin? Niye bu kadar kötüydü? Niye bu kadar kötü kokuyordu sabah? E bilmiyorum, ben çok iyi temizlemiştim. Hayır, seni işten kovuyoruz. Piu! Aa, uçtum.
Yaşasın, maymunsuz, maymunsuz, maymuş, maymuş, maymuş olmadan. Bum, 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 bum.
Çocuklar ama yatağı siz temizleyeceksiniz.
Yok yok yok, ben temizlemem.
Hı hı hı. Öyleyse tüm deterjan alıyoruz. Ve
Tamam, hemen yaparım.
tüm deterjanı döküyoruz.
Öğretmenim ben yapayım mı? Bak şimdi.
Peki.
Sonra pırıl pırıl etmiş. Hiçbir şey kokmuyormuş. Ve çok güzel de kokuyormuş. Olur mu Ayça?
Aa, bir deterjan.
Vıcı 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 vıcı.
Hı hı.
Vıcı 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 vıcı.
Çok güzel kokuyor.
Öğretmenim siz de bir koklasanız da.
Hmm.
Öğretmenim siz... Öğretmenimiz öldü mü yoksa?
Hayır, bayıldı.
Bayıldı mı? Hayır.
Aa, ayıldım. <laughs> Aa, çok güzel kokuyor.
Tamam. Son. Videomuza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açın lütfen.
Lütfen.
Evet. Kanalımızın adı L P S Bilgili Miniş.
L P S bilgili miniş. Yahoo L P S.
Niş miniş miniş. V I P Pets'ler de oynayacak artık Miniş kanalında.
Bu I P Pets'lerde Miniş'te oynayacak.
V I P Pets, V I P Pets, we friends, I V and Pets. No what's Sparta, shine we are together. No hell is power. I love V I P Pets. Arkadaşlar, hatta öğretmen aslında bizim arkadaşımız Roxy'ydi. <laughs> Sadece video için böyle yaptı.
Ay bu gözlük de bana çok hiç uymuyor. Çok dalgalı görünüyordu. Kurtulduğuma sevindim. Ve
Ben hala şekerlerimi yiyorum. Şekerlerim de parlıyor.
beni de hiç öyle sandım. Ay şekerim düşmüş. Nam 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 nam.
Hmm. Burada yiyordum. Hadi gidiyorum ben.
Bye bye.
Bir dakika. Ah, şekerlerim. Şekerlerim nerede? Kayboldu. Da da mavi olan nerede acaba? Not not not. <laughs> Şekerim kayboldu. Neyse. Benim yaşamamdan daha önemli olan bir şey yok sonuçta. Görüşürüz arkadaşlar. Kamera açık kaldı ya, durun. Kapatayım. Eh, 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 eh.